Ondan sonra Nisa suresinde yirmi yedi وَمَا اسْتَمْتَعْتُمْ bihi diyor. yirmi dördüncü ayet Nisa suresi. فَمَا اسْتَمْتَعْتُمْ bihi minhunne فَأْتُوهُنَّ اُجُورُهُنَّ فَرِيضَةً لَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا تَرَاضَيْتُمْ بِهِ مِنْ بَعْدِ فَرِيضَةٍ اِنَّ اللّٰهَ كَانَ عَلِيمًا حَكِيمًا. Mita, e, şey e, mita nikahı diyor. Bak bir kere bu zavacıl mut'a, bu şeriat olarak veya fıkıh olarak, öyle daha doğrusu fıkıh olarak e, şeydir. Zavacıl mut'adır. Zavacıl mut'a Nisa suresi yirmi dörtte geçiyor. Allah subhanahu teala söylüyor. Bunun e, kapsamlı bir şekilde video yapmışım bunun e, şeyinde. E, zavacıl mut'a vardır ve var idi ve hala da var. Doğru yapanlar için tabii ki. Zavacıl mut'a e, nesh olmadı. Hani bir başka bir ayetle nesh olmadı. O bir yalandır. E, Zavacıl mut'ayı ikinci, yani Ömer bin Hattab e, şey etti. Şimdi Allah Subhanahu Teala'nın hükmünü e, affedersiniz boktan birisi şey edebiliyor yani. Ne yapalım işte. O kadar e, düştük. Müt'a zavacından, e, nikahından, geçerli şeyinden bahsediyor Yakup Deniz. Hmm. Şimdi burada kısadan anlatacağım. Bu müt'a zavacının şeyinde bir daha bir video yapacağım. Ama şimdi de kısa anlatayım. Müt'a zavacı anlattığı gibi değil. İstediğinden ne zaman bilmem ne şey. Bu bir. İkincisi, şartları evlilikten hiç fark etmiyor. Bir tek. Bir tek. Mesela e, orada kaldığı sürece. Anladınız mı ne demek istiyorum? Yani bir insan, diyelim ki ben İstanbul'dayım, ben sefer ettim, ta gittim ne bileyim Kolombiya'ya, ta bilmem gittim ne bileyim işte Çin'e gittim, şeye gittim. Yani e, bazı ulemalar diyor altı ay evinden, yani eşinden uzak kalan insanlara, yani ilk şartlarından birisi. Yani kesin altı ay şey edecek. Bu bir. İkincisi, normal evlilikten, hani biz bildiğimiz ürfi evlilik, evlilikten hiç şeyi yoktur. Yani bu diyor ya, faydalandınız videosunda diyor. Faydalandınız, faydalama parası ödeyin, şey edin, öyle hepsi yalan. Öyle anlatıyor. Yalan, o yalanı da şöyledir.
Maalesef Sünni müfessirler veya Sünni kendisini bilmeyenler onlar öyle anlatıyor. Ama bu öyle bir şey yoktur. Yani öyle e, faydalandın, şey ettin, yani aynı sanki mal gibi, zaten onu istiyor. Yani aldın bir kilo domatesi kullandın, geri kalanı verdin veya bilmem ne yaptın. Yani böyle şey ediyor, öyle e, göstermek istiyor ama öyle değil. Şartları var. Şartlarda evlilik normal, ürfi bizim bildiğimiz, Müslümanların bildiği evlilikten hiçbir farkı yok. Bir tek zamanda. Nasıl zamanda? Şimdi adam orada kaldığı sürece bir ay, iki ay, üç sene şey dediğim gibi evinden, eşinden altı ay ta bilmem nereye e, gitmiş ve e, şeyi de aynı bunda da mihir var. E, işte e, boşandıktan sonra hani evlilik bittikten sonra yine de ona da şey var. Çocuk olma şeyi var burada. Yani böyle anlattığı gibi değil. Böyle e, gelip şey ediyor. Buna e, gerçekten doğru e, şeylerden baksanız e, daha iyi bilgilenirsiniz. Ama ben anladığım şekilde şimdi e, Sünni kardeşlerimiz diyor zavaç muta Şialarda var. Hani bizlerde İmam Ali'nin selam olsun e, Şiasında diyorlar var. Aslında böyle değil. İslam'da var bu. Ve kötü bir şey değil ve insanların aklına kötü bir şey getirmesi. Anlamadığın için akla oh böyledir bu. Öyle değil işte. Bu bir. İkincisi, e, şimdi zevac muta Allah Subhanahu Teala tarafından Kur'an-ı Kerim'de Müslümanlara helal kırılmış. Ama onun karşısında Sünni kardeşlerimiz zevac mutanın on, on beş, yirmi, yirmi beş şeyini çıkarttı. Ve bu dengesiz e, bence anlattığı videosunda anlattığı o evliliklerden bahsediyor. Zevacil misyar, zevacil munkata, zevacil bilmem ne bir sürü şey çıktı. Hepsi de bu e, Sünni kardeşlerimizin olduğu bölgeden, yani genelde bu e, şöyle söyleyeyim, e, teröristlere meyli olan e, şeylerde, Vahabiler, Selefiler özellikle onlarda bir sürü evlilik çıktı. İşte onu da ne yapıyorlar? İslamiyet'e mal ediyorlar. Öylece çıkıp böyle mallar video yapıyorlar işte. E, bu böyledir. Bu evlilik İslam'da var. Bu evlilik böyledir. Yani bu, bu kadar da yetin.